Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz takip edebilirsiniz kanalımızı. Abone olun ve zile dokunabilirsiniz. Yukarıda zil var. Videolardan haberdar olmak için. Hocam bir tane takipçinin bir rüyası var. Bu da önemli bir rüyadır. Biz bugünlerde takipçilerin rüyalarını alıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde en azından bilgi alışverişi oluyor arada.
Evet.
Diyor ki yaptığım camın üzerinde baykuş komşum ama gözleri çok iriydi. Ben uçsun diye sopayla dokundum. Sopayı tuttu, uçamadı. Arkamı döndüğümde baykuşun yanında iki tane kedi oturmuş öyle bakıyorlar. Derken 10 taneye kadar erkekler belirdi. 10 erkek belirdi. Korktum. Hırsızlar diye bana sert bir şekilde çay yap dediler. Ben de yaptım, gitmediler. Bir de baktım bütün odalarda yatıyorlar. Bir tane kadın belirdi, kumaş almış getirdi, bu kadarını hatırlıyorum. Hani 10 tane insan görülmüş, kuş, baykuş, iki tane kedi bir camın üzerinde. Sonra odalarda erkekler ve bir kadın gelmiş, elinde kumaş var. Herhalde bu 10 tane, bu 10 tane dediğimiz belki ruhani varlıklar olabilir.
Ne yok, diyorlar.
Evet hocam.
Bu arkadaşımızın maneviyatı tehlikededir. Kendine dikkat etsin, herkese güvenmesin. Onun da kendisi de çıplak kalmış. Yani çıplak kalmış, onun etrafında muhafazası yok. Onun muhafazası alınmış ve onun muhafazası da camdır. Camın üzerinde bir kuş veya bir baykuş. Baykuş iyi olmayanın kuşudur. O diğer kuş da küçük bir kuştur. O da kardeşimizin küçük kuşudur. O küçük kuşu yani onun hacetidir. Onun bir isteğidir. O küçük kuş o baykuşun yanında, baykuş onu esir almıştır. O iki tane gözlü kedi de nankor insanlara denk gelmiştir. Nankor insanları tanımıyordur. Ve ruhaniyeti ona kendisine bu rüyayı göstermiş ve kendisine bu rüyada ibret almasını istemiştir. Arkadaşımız sonra 10 tane adamı görmüş ve o 10 tane adam kötü niyetli kişilerin adını söylemişler. Hırgızlar, mırgızlar diye ses etmişler ve adamın yanına gelmişler ve adamın yanında oturtmuşlar veya evinde oturmuşlar. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşim, senin çok seni sevmeyenler vardır. Evet. Ve senin de camın da muhafızan da yerdedir. Yere yatırmışlar. Sen muhafızasız kalmışsın. Maneviyat bir muhafızan yok.
Senin o küçük kuşun da hacetindir. Hacetin de zapt edilmiş ve muhafızan da zapt edilmiş. Üzerinde baykuş oturuyor. Baykuş kötü insanların, art niyetli olan zalim insanların, Allah'ı tanımayan insanların temsil eder. O iki tane nankor da, o iki tane kedi de o nankor olan kişilerdir. O nankor olan kişilerin içindesin. Yani hem iki tane kedinin bir anlamı budur. Birisi zahiri temsil eder, birisi de maneviyatı teslim eder. Hem maneviyatta bir nankor kedi var senin peşinde, hem de zahiriyatta nankor kediler var senin peşindedir. Ve o maneviyatta sana o kötü 10 tane kötü insanı göstermişlerdir. Onlardan uzak dur ve devamlı kendine iyi ol ve kendini muhafazaya al. Nasıl kendini muhafazaya alacaksın değerli kardeşim? Kur'an-ı Kerim'e yönelerek, iyi Allah'ın yoluna yönelerek, Allah'ın adını anarak ve Yüce Allah'ın bize göndermiş olduğu ve şeytanı kahreden ayetleri okuyacaksın. Hangi ayettir? Birincisi Ayetul Kürsi'dir. Ondan sonra İhlas Suresi'dir, Felak Suresi'dir ve Nas Suresi'dir. 1, 2, 3 tane Kul a'udhu bi rabbil felak, Felak ve 3 tane de Nas Suresi muhafıza eteyndir. Sana bunu tavsiye ederim kardeşim. Değerli kardeşim, insan kendisi muhafazası kaldığı zaman var ya, kendisini yalnız hisseder. Manevi bir muhafaza da olmadığı takdirde o da çok zordur. Her kanaldan insana vesvese de gelir ve nankörlerin nazarları da gelir ve kötü insanların huyu da gelir. Kendine dikkat etmelisiniz. Bu zaman çok zor bir zamandır. Onun için dikkat etmek lazım Gazi Çetinki. Dikkat etmek lazım. Senin rüyanın manası da budur. Ben senin rüyanı tafsirini, manasını yaptım. Artık erkeksin, bayansın da bilmiyorum. Değerli kardeşim, şu anda o rüyanın anlamında muhafızan yoktur. Ve bir serçe, yani bir kuş kadar da ruhaniyetin küçüktür. Yani hacetindir. Ve ruhaniyetin de anlamına da teşkil eder. Ben bunu bitirdim bu yolunu.
Hocam sen devam et. O diğer videoyu devam et.
O tamam. Ha.
Ayrıntılara gir, ben geliyorum hocam.
Ayrıntılara girdim.
Evet hocam.
Evet, ondan sonra değerli kardeşlerim, maneviyatta zayıf olduğuna dair bir işarettir. Yani maneviyat ruhaniyet haldır. Ruhaniyet halın bir kuş kadardır. Yani bir kuş kadar kuvvetsizsin. Kendine bir çeki düzen ver ve Allah'a yönel ve Allah'ın bize vermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri sana söyledim ve onlara yönel. Allah seni korusun. Değerli kardeşlerim, ruhaniyetin ve rüyanın büyük bir anlamı vardır. Bazı kişiler muhafazasızdırlar. Kimileri de muhafazalıdır. Ama kimileri de muhafaza olduğuna dair haberleri bile yok. Onlar kendilerinden değiller. Yani misal diyelim, bir Allah dostu, gerçek bir Allah dostu, yani gerçek hakikatta hiç bidat yapmayan, hiç Allah'a şirk koşmayan ve sadece Allah için olan bir şahıs kendisini seven bir arkadaşını veya eşini muhafazaya alır ve onların muhafaza olduğunu görür fakat onlara söyleyemez. Onun için değerli kardeşlerim, yani muhafaza bir zahir anlamı da budur. Yani zahirde misal sen bir yerdesin ve kapalı bir alandasın, etrafında cam var. Sana herhangi bir kırılmaz bir cam kim ne yapabilir? Yani sana hücum etseler de taşlarla, sopalarla hücum da etseler o kırılmaz cam hayatta kırılmaz. İşte bu zahir bir anlamdır. Maneviyata da aynı bu anlam vardır. Ama bazıları bunu anlamazlar. Es geçerler, takip de etmezler. Değerli kardeşlerim, rüyalar ahiretlere bağlantılıdır. Onun için muhafaza gereklidir. Herhangi bir şekilde muhafazası olmayan insanlar, onlara bulaşan kötü nefis var. Onlara bulaşan kötü insanların ahlakı var. Kendimize dikkat etmemiz gerek. Bugün bu dünyada biz yaşıyoruz. Bu zahir bir hayattır. Bu zahir hayatta ne olmuş, ne olmamış biz bilemiyoruz. Geleceğimiz sadece bir sıkıntı önümüzde vardır. O sıkıntıyı idrak edemiyoruz. O sıkıntı da bir ölümdür. Ne zaman öleceğiz bilmiyoruz. Hangi ölümle gideceğiz onu bilmiyoruz. Bu da bize bir sıkıntı verir. Herkese sıkıntı verir ama kimilerine de sıkıntı veremez. Kolay bir ölüm var ve rahat bir ölüm var. Kolay ölüm nedir? Kolay ölüm Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. İyi ölüm, kolay ölüm erimiş yağda kıl çeker gibidir. Zor ölüm ise iğneli ağaçlar vardır ve bu ağaçlara bir öyle pamuk at üzerine ve o pamuğu birdenbire hepsini alamazsın. Yavaş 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 pamuğu aldığında pamuk hepsi birden gelemez. Yavaş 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 o pamuk alınır. O pamuk Öyle onun örnek manasında öyle zor ölüm de vardır. Neden kuş? Arkadaşım, düşünebiliyor musun? Bu zahir dünyada uçan hayvanların en yani çeşit çeşit uçan kuşlar vardır. Yani maneviyatın anlatımına göre maneviyatta yani kimisi sırat-ı müstakimde yaya gider. Kimisi çömelerek gider. Kimisi sürünerek gider. Kimisi boyu vasıtayla gider. Kimisi bir yani koşarak gider. İşte bu anlamdır. Değerli kardeşim, kendimize dikkat edelim. Kötü huylar edinmeyelim. Her ne kadar kötü huy içimizde varsa atalım. Bazı kişilerin 10 tane kötü huyu olabilir. Ve içimizde nankörlük olan iki huyumuz olabilir. Ve içimizde kötü olan, asi olan nefsani şeytan olabilir. Biz bunları küçük bir kuşla onları üzerimize atamayız. Çünkü cam kırılmış ve camın üzerine oturulmuş. Cam maneviyata bir muhafızadır. Mesela muhafazası cam olan bir insan ne kadar iblis gelse de ona bir şey yapamaz. Ne kadar iblisin askerleri gelse de o kişiye bir şey yapamazlar. Çünkü onu muhafaza eden bir zat var. Bu derin bir zattır. Yani herkes o derin zatın görevini yapamaz. Yani bu dünyada zahir olarak yaşadığımız her gün tehlikelerdeyiz. Günlük yaşamımızda ne kadar kötü niyetli insanların etrafımızda dolaştığını biliyoruz. Ve bu dünya gide gide kötüye gidiyor. İnsanların ahlakı ve insanların nefsi ammareleri bozulmuş. Kim dosttur, kim düşmandır bilemiyoruz. Onun için bir insanın mutlaka hakikatte olan ve Allah'ı seven, Yüce Allah'a kulluk yapan ve Yüce Allah'a şirk koşmayan derin bir maneviyatçı gerek. Onun için değerli kardeşlerim, derin, derin bir maneviyatı olan bir insan kendi fikirleriyle, kendi nasihatlarıyla ona gelen, kendisine gelen arkadaşları Allah hatırası için onlara iyi yolu nasihati eder. Eğer o kişiler de kendi almış oldukları nasihata uyarlarsa o okuduğu ayetler, sureler onlara muhafaza olur.
Onun için değerli kardeşlerim, yani ben şu anda size bunu söyleyebilirim. Yani benim yorumum budur. Ben batın kanalla yorum yaparım. Ruh aleminden gelen bilgilerle ve batın kelimelerle ben bu rüyayı böyle tefsir yapabilirim. Aslında bizi takip eden kötü, görünmeyen ruhaniyetler vardır. Ve bizi takip eden zahir kötü niyetli insanlar da vardır. Ve bizi zahiren ve batınen takip eden nankör kişiler de vardır. Biri zahir hayattadır, birisi de batın hayattadır. Biri batın hayattaki muhafazayı kırmıştır, muhafaza camı yere atmıştır ve onun üzerine oturmuştur. O baykuş misali. Baykuş misalidir. O diğeri de görünen o zahir insanlardır. Bugün baykuşun da emrinde olan kötü ruhaniyetler de vardır. Çünkü baykuş çok eskilerden beri kötü ruhaniyetlerle beraber olan bir kuştur. O kötü ruhaniyetler insana musallat oluyorlar. Çeşit çeşit hastalıklar veriyorlar. Baykuşun işareti bu. Değerli kardeşlerim, bir gün gelecek. Hakikat doğacak. Son zamandayız ve son asırdayız. Biz burada kendi kafamıza göre Muhammed Mehdi konusunu açıklayamıyoruz. Bize yasaktır. Yani Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bize söylemiş olduğu Muhammed Mehdi hakkındaki işaretler, fiziki işaretleri söyledik ve yedi halinde olan yedi işareti söyledik ve hepsini kitaba göre konuştuk. Hala da bu zamanda bize karşı çıkan oluyor. Ben bunlara aldırmıyorum. Hakikat öyle bir hakikat gelecek ki o hakikat geldiği zaman Allah'ın emriyle kimse o hakikati durduramaz. Çünkü o hakikatin arkası çok kuvvetlidir.
Yani Muhammed Mehdi cinni kanallarla işi yoktur ve cinni kanalların çıkarmış olduğu Muaviye'den bu taraf çeşit çeşit ve değişken Mehdi işaretleriyle de işi yoktur. Fakat tam olarak anlatılan sahih bazı işaretler var. Onlar da şu anda zahirde olan kitaplar yoktur. Bir yerde vardı, okuduk. Evet. Yani tek nadir olabilir. Değerli kardeşlerim, önümüzde çok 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 büyük sıkıntılar olacak. Bir de Muhammed Mehdi'ye hakkında da öyle bazı sıkıntılar gelecek. O gelen sıkıntılar da hepsi bomboş. Amacına ulaşılmayacak. Çünkü Muhammed Mehdi Allah tarafından korunuyor. Allah'ın emriyle. Çünkü meleklerle korunuyor, rahmani cinlerle korunuyor ve peygamber nebilerin ruhaniyetleriyle korunuyor. O asla, asla, asla ona sıkıntı gelmez. Çünkü Yüce Allah buyurmuş, ben seni bütün sıkıntılardan kurtaracağım ve ben seni her şeyde koruyacağım. Çünkü Yüce Allah batın ilimde Muhammed Mehdi ismi azamını öğretmiştir. Onun için değerli kardeşlerim, bak bugün bu asırda, bak adam uçağa biniyor Diyarbakır'da İstanbul'a gidiyor. Birisi de var, otobüse binip İstanbul'a gidiyor. Bu zahiriyet maddi, ha? Maddi kuvvete göre insan hareket edebiliyor. Bir adam uçakla İstanbul'a gidiyorsa ve diğeri de otobüsle gidiyorsa, bak aralarında ne kadar, kaç saat fark var, kaç gün fark var. Bu zenginlik, bu dünyada bulunan zenginlik, ahiret için bu gösterilmiş olan zenginlik Allah için değilse ona ahiret için bir faydası yok. Eğer kişi bu dünyada kendi malını kendi faydası için kullanıyorsa, uçakla İstanbul'a gidiyorsa, havada bunun düşünmesi gerek. Ahiretini de düşünmesi gerek. Kendi malında ve kendi fiziki bedeninde Allah'a secde etmesi lazım. Şükürler etmesi lazım. Hamd etmesi lazım. Çünkü öyle düşünsün ki kimisi de otobüs ile de İstanbul'a gidemez.
İşte ahirette bu misal. Ameli iyi olan uçakla sıratı geçer, sırat-ı müstakimi geçer, gider öbür tarafa. İşte misal bu. Evet değerli kardeşlerim, maneviyat çok önemlidir. Ama bunu da dikkat edin. Çok maneviyatçı piyasada vardır. Ben bunu da demek zorundayım. Herkes veli olamaz. Nasıl her şeyin bir sahtesi çıkmışsa, sahte veliler de çıkmıştır. Sahte veliler cirit atıyor. Ama bazı bizim İslam din kardeşlerimiz onları tanımıyorlar. Bilmiyorlar. İlimleri yok. Değerli kardeşlerim, eğer onların içinde bir veli olmuş olsaydı, başımıza bu musibetler gelmezdi. Başımıza bu yoksulların dışarıda kalması sebep olmazdı. Hayır. Artık onların sonu bitti. Geçti. Hepsi de veli olarak kendini tanıtıyorlar. Hepsi de maalesef sahte velilerdir. Neden diyorsunuz Mehmet Hocam böyle? Çünkü Mehmet Hoca kafasına göre konuşmuyor. Ben başından beri size demiştim. Zahir ilim başkadır, batın ilim başkadır. Batın ilmin, batın kelimenin kelimeleri çok gariptir. Anlaşılması için bir zahir ilmi 40 sene okuyan bir alim onu anlayamaz, çözemez. Çünkü zahir ilmi okumuş. Ama zahir ilimde ayet-i kerim Kur'an-ı Kerim'de vardır. İşte onu kendisine idrak edemiyor. Yani bulunduğu hale göre o konuyu geçiyor. Allah'ın bize haram ettiği ve kim velidir, kim veli olmadığına dair ayet-i kerim Kur'an-ı Kerim'de vardır. Zahir ilimdir ama bazı alimler onları gerçeğini anlatamıyor. Söylemiyorlar, saklıyorlar. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minel zulumati ile nur. Allah için onlar ki karanlıklarda nuri imanla geçerler. Zulümatlarda olan yerlerde de nuri imanla geçerler.
Ala inne evliyallah la havfun aleyhim ve la yahzanun. Allah'ın velilerine korku ve hüzün yoktur. Bitti. Korkmayacak. Hüzünlü olmayacak. Söyleyecek. Ama kullanamıyorlar. Para olunca para iş değişiyor. Ay ben paramı alayım. Sigortam alayım. İkramiye de alayım. Burada ileride emekli de olacağım. Ayrıca zekat da geliyor. Ayrıca bana yardım da geliyor. Ben niye bu işimden olayım? Ha. Ya.
Evet hocam, bugün performansı iyidir.
Yani işte bu zahir hayat öyle olmuyor. Ha, para olmuş ha.
Evet hocam, valla paraya tapan, paraya tapan zaten veli olamaz.
Herkes hakiki veli olamaz. Veli olamaz tabii. Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor ha.
Eyvallah. Eyvallah hocam, başka takipçilerin rüyaları var. Onları da bir şey yapalım.
He.